Herkese arkadaşlar, biraz sizlerle birlikte yani <laughs> güzel bir gün geçireceğiz.
Merhaba.
Evet. Yanında stand da var. Yani biz şimdi istiyorum.
Kahve yaptık orada. <laughs> Ne yapalım? Ne yapalım? Çok kötü.
Yine bir kızayım, bir biliyorsunuz benim adım Simay. Yeni telefondan uğraşıyorum. Ondan anneden çekmiş olabilirim.
Bana ne, bana ne? Hadi deneyelim.
Arkadaşlar şimdi Baran'ın doğum gününü yapacağız. Ben çok eğleniyorum Baran'ın doğum gününde. Yeniden yapmak istiyorum ben. Bir kere daha olmuştu, onu biliyorsunuz. Ama şimdi bir tane daha yapacağız. Şimdi hadi başlayalım. Hemen Baran'ın eşyalarını koyup geleyim. Anne doğum günü eşyalarını. Zehra yeni Zehra katıldı. Zehra <laughs> çok heyecanlısın değil mi Zehra? Onun bebek yani. Onu sevdiğim bir arkadaşım. Hemen hazırladık. Zehra koyma. Yemeği şimdi Baran'ın doğum günü ya. Tatlı oyuncaklardan yaptık ama sevinir diye sanıyoruz değil mi Zehra? Hediyelerimizi yapacağız sonra değil mi? Dur bir dakika arkadaşlar, biz hediyelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Baran geliyor. Eşyalarımızı oyuncaklardan ama neyse hadi. Benim sevinir diyoruz.
Hayır, ben onun doğum günü pastasını almış.
Hadi bunu da tamam daha getirme. Buna sen götür, biz de yapalım. İyi ki doğdun ben bir.
Pembe gül.
İyi ki doğdun pembe gül.
İyi ki doğdun. Pembe gül. Pembe gül ne zaman aldınız?
Çok işte. İyi çok.
Al bakalım ye. Bak ona bakıyor. Yiyor bence. Tamam yedi.
Bence de yedi.
Şimdi hadi biz.
Şimdi artık keklerimizi yiyelim şakacıktan. Ne var canım? Hayat var. <laughs>
Şimdi yan vereceğiz değil mi anam?
Ah, daha hediyesini yapmıyoruz. Daha hediyesini göstermeyeceğiz. Hani hediyemizi bizim Zehra'nın hediyesi araba.
Ben tutayım da sen.
Zehra'nın hediyesi araba arkadaşlar.
Aa, ben bunu alabilir miyim?
Hayır Zehra bizim hediyemiz. Zehra'nın şeyi hediye.
Arkadaşlar bu pembe günün doğum günü bugün.
Evet pembe gibi ben sana bunu tabii ki de ben sana yem almıştım. Zehra da. Zehra. Zehra arabaya.
Tam şurada arkadaşlar.
Hayır içine sokma.
Yaşar Afet. Tam arkadaşlar burada.
Zehra o ya. O benim barağım bir kere.
Küçük bir.
Gel Zehra, barağını koy, hemen arabanı böyle koyalım. Koyduk. Çok güzel.
Evet, arabanın içine attılar şu an arkadaşlar.
Şöyle Pembe Gül'ü göstereyim. Bugün doğum günü arkadaşlar. Şimdi Simay'ın hediyesi de Pembe Gül'e yemek vermek.
Ya. Evet ama ben vereceğim.
Zehra'nın hediyesi
Ben vereceğim.
Hadi bakalım, ver bakalım yemeğini.
Hadi ben.
Lütfen bak, lütfen.
Anneme bir söyle. Dur anneme söyleyeyim. Bir tane bir tane. Anne ben onu yemeyeyim.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Sakın arkadaşlar, unutursunuz. Vallahi üzülürüm, değil mi?
Evet arkadaşlar çok üzülürüz bu sefer.
Pembe Gül, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki varsın. Ama siz niye hediyelerinizi vermediniz?
Benim hediyem yoktu. Ben Pembe Gül'ün doğum günü olduğunu bilmiyordum.
Ben de. Bu da Pembe Gül bebek 2 yaşına giriyor gerçekten.
2 yaşına girdi Pembe Gül. Büsbüyük oldu kamera. Genişletti.
Gerçekten büyük oldu, gördünüz mü? Gerçekten 2 yaşın. Gerçekten doğum günüydü. Sonra da hediye alın, tamam mı? Hem bir şey söyleyeyim.
Arabası, Zehra'nın arabası hediye.
Ay, iyi ki doğdun sana.
Pembe Gül, iyi ki doğdun.
Beni göster, beni göster. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Pembe Gülersin. Hoşça kalın.